بسم الله الرحمن الرحيم.
Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu e, bir sözünde diyor ki hasibu enfusakum kable en tuhasebu ve zinuha kable en tuzenu. Diyor ki Hazreti Ömer Efendimiz ona isnat edilen bir sözde Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor ki hesaba çekilmeden önce siz kendinizi hesaba çekin ve amelleriniz tartılmadan önce de siz onları tartın deyin. Bugün neler yaptım deyin. Kardeşlerim, yine Hazreti Ömer'le alakalı e, İhya kitabımızda şöyle bir hadise de naklediliyor. Hazreti Ömer Efendimiz akşam olunca kamçısıyla diyor kendi ayaklarına, bacaklarına vurur ve der ki مَاذَا عَمِلْتَ الْيَوْمِ, ey Ömer bugün ne yaptın hesap ver Ömer diye söylerdi diyor. Bu şekilde Hazreti Ömer'in kendisi nefsine karşı böyle bir uygulaması vardı diyor.